Bahar, Banu Alya, size birkaç sürprizim var. Görmek ister misiniz? Gelin bakalım yanıma. Arkadaşlar Bahar ve Banu Alya ile bugün bir gün boyunca bakım yapacağız. Sizin bakım yapmanız için benden uzun zamandır istediğiniz yüz maskeleri aldım, saç maskesi aldım, kremler aldım. Yani sizin kendinize bakım yapabilmeniz için gerekli bütün malzemeleri aldım. Bir dakika bir durun ya. Anneciğim öyle değil. O senin, bu, bu benim değil. Çünkü ben onları sizin cildinize göre, işte sizin saç yapınıza göre aldım. Şimdi bakalım bu neymiş? Bu e, güçlü uzayan canlı ve hacimli saçlar. Bu Bahar'ın. Bu saç maskesi Bahar'ın. Şimdi şuna bakalım. Banu Alya'cığım, e, cilt ton dengeleyici. Bunu sana aldım anneciğim. Bahar'cığım bunu sana aldım, nemlendirici. Banu Alya'cığım bunu da sana aldım.
Onlar ne?
Kızlar bunlar da el kremleri.
Anne pembiş, pembiş, pembiş.
Bunlardan da iki tane aldım. Bunların ikisi de birbirinden güzel. Bugün gün boyunca arkadaşlar, anneciğim çünkü içinde saçınız için besleyici kremler var.
Anne bunlar neden bu kadar soğuk?
Yüzünüz için nemlendiriciler var. Ondan dolayı.
Anne ben kendim yap.
Şimdi ilk önce saçlarımızı mı bakım yapalım yoksa yüzümüze mi bakım yapalım?
Ee,
Saçlarımıza.
Önce saçlarımıza yapalım.
bence de.
Saçlarımız şöyle bir nemlensin, sonra bir yıkayalım o saçlarımızı. Sonra da yüzümüze bakım yaparız. Ellerimize krem süreriz, dişlerimizi fırçalarız. Bugün tam anlamıyla kendinizi kızlar kuaförde gibi hissedeceksiniz.
Ay ay ay.
Bakalım Bahar'cığım şimdi senin anneciğim içinden bonesi de çıkıyormuş.
Anne ilk önce bunu istiyorum.
Bak aynı şöyle olacaksın, tamam mı? Şöyle bonesi de varmış içinde. Bunu senin saçlarına takacağız. Bak şöyle bonesi var ya anneciğim.
Aa, çok
Anne ondan
Evet.
güzelmiş.
sonra çıkartacağız, saçlarımızı yıkayacağız.
Evet, bunları çıkarttıktan sonra arkasında ne yazıyor arkadaşlar bilmiyorum. E, boneyi saçınıza takınız. Tüm saçınızı bone içerisine yerleştiriniz ve paket içerisinden çıkan bantlarla sabitleyiniz diyor. Bant da çıkıyormuş içinden. Saçınızı sabitleyeceğiz. Ne kadar süre diyor? Serumu tamamen saçınıza yedirmek için bonenin dışından masaj yapın. on on beş dakika beklettikten sonra saçınızı şampuan ile yıkayın diyor.
<laughs> on beş dakika mı?
Evet, on on beş dakika bekleteceğiz. Sonra saçlarımızı yıkayacağız.
Anne ben gözlerimi kapatayım ha.
Tamam anneciğim, bir şey olmaz nasıl olsa. Ben bugün siz kuaförde gibi hissedin istedim.
Anne oraya da tarabilirim.
O yüzden böyle güzel size bakım malzemeleri aldım.
Anne ver.
İlk önce
Anne bunlar neden bu kadar az? Bu çok az.
anneciğim yüzün için azıcık olacak tabii ki.
Anne vallahi bak.
Şimdi ne yapıyoruz? Saçlarınızı açacaksınız kızlar.
Hayır o bir şey var.
Tokalarınızı çıkartın. Saçımıza, yüzümüze bakımını yaptıktan sonra da el kremimize, diş fırçalamamıza falan geçeceğiz. Saçlarımızı ondan sonra tekrardan yaparız. Hazır mısın anneciğim?
Anne ne kadar.
Saçına bakım yapmaya. Gözlerini kapatabilirsin. Şimdi saç masken hangisiydi?
<laughs>
Anne ama orası ıslak.
Şu.
Ben tutayım.
Şimdi şunu açacağız. Açın bakalım onu.
Ben açacağım.
Açtın mı? Getir bakalım.
O ne ya? Aa!
Anneciğim bu bonesi işte. Otur sen.
Ben korkuyorum.
Neden korkuyorsun? Dur.
Yapayım mı?
Şöyle açalım beraber.
Ama bunlar yağlı mı? Aa, sadece bonesi.
Bak bir dakika.
Aa, sadece bonesi çıktı.
İyi bant demişti. Bant bu mu acaba?
Evet.
Dur bakalım anneciğim. Şöyle yapalım dur. Saçını ben senin toplayayım.
Hadi. <laughs>
En son boneyi geçirdikten sonra arkadaşlarımıza gösterelim. Arkadaşlar biz Bahar'a yaptık bunu ama şapka gibi oldu. Neminin zaten büyük bir kısmını ben Bahar'ın saçına yedirdim. Bahar'cığım şimdi sen kalkabilirsin, sıra Banu Alya'da. Banu Alya'nın bonesini takacağız.
Ana kafamdaki şeyi düşürmeyeyim.
<laughs> Banu Alya'cığım otur anneciğim, sıra sende. Bakalım Banu Alya'nın saçları nasıl olacak.
Şunu yine yapayım ben.
Arkadaşlar <laughs> Banu Alya'nınki de böyle olmuş. Allah'ım ya Rabbim nasıl bir şeymiş bu, ben anlamadım. <laughs> Banu Alya oynama. Arkadaşlar şurasında böyle yumuşacık bir kısmı var. Burada sanırım krem var. Kremi şöyle yaptıkça arkadaşlar bu saçına geliyor Banu Alya'nın. Bahar'ın da aynı şekilde şurasında e, böyle krem gibi böyle içinde yumuşak bir şey var. Şimdi ben Bahar'la Banu Alya'nın saçına bunları tamamen yedireceğim. Bunları yedirdikten sonra da saçlarımızı güzelce durulayacağız ılık suyla.
Evet.
Sonra da yüz maskelerimize geçeceğiz. İnşallah yüz maskelerimiz kızlar bunlardan daha iyi çıkar yani. Bir dahaki sefere bunlardan tercih etmeyeceğim arkadaşlar.
Ben de.
Çünkü gerçekten böyle bir bone gibi değil de böyle şapka gibi tuhaf bir şey oldu bu. Arkadaşlar Bahar'a bütün kremi açarak hepsini yedirdik arkadaşlar.
Allah!
Yöntemi bu muydu bilmiyorum ama bütün kremi Bahar'ın saçına yedirdik.
Şimdi yıkama zamanı.
Şimdi Bahar'ın saçını yıkayacağız. Hadi anneciğim şimdi ben suyu açıyorum. Bu suyu ılıklaştırınca ama biraz bu tarafa gelmen lazım anneciğim.
Ben korkuyorum. <laughs> Arkadaşlar haberiniz olsun, bu saçı da uzatıyormuş.
Evet. Saçın uzamasına fayda ediyormuştur anneciğim.
Ne buz gibi.
Şimdi ısınacak. Şuradan dalilimizi alalım arkadaşlar.
Dalin dalin dalin.
Evet ben hala Bahar ve Banu Alya'nın saçını dalin şampuanla yıkıyorum ama ay bu basma yanlış ya. Dur şunu alacağız.
Ay bak şurada bak.
Arkadaşlar anneciğim o sıvı sabun değil mi onun içindeki?
Aa doğru.
Evet şundan alacağım şöyle.
Lan kafam çok kaşınıyor. Aa!
Şampuanı sürdük.
Şampuan mı?
Heh, anneciğim su ılımış.
<laughs> Anne gözüme geliyor.
Gelmez gelmez merak etme. Şimdi biraz daha kafanı geriye getirmen lazım.
Anne su kokuyor.
İyice geriye getirmen lazım. Evet. Heh, böyle işte.
Anne ayağa kalktım resmen.
<laughs> Anneciğim olsun ama. Ay su çok sıcakladı. Biraz ılıştırayım. Ben en iyisi senin saçını yıkayayım anneciğim. Ondan sonra Banu Ali'ye geçelim bir an önce.
Anne. <laughs>
Evet Bahar'cığım senin saçın bitti. Sen kalkabilirsin.
Anne şimdi çıkartayım mı? Aa.
Sıra Banu Alya'da.
Anne. Ee, on beş on beş on saniye bekleyince çıkartacağız mı kafamı?
on beş dakika kurulayacağız anneciğim. O arada da yüz maskelerimizi yapacağız, tamam mı? Şimdi Banu Alya'nın saçını da yıkayalım arkadaşlar.
Tamam.
Sonrasında anneciğim Yıkarım ben öyle.
Sen nasıl, ne ara yıkıyorsun?
Getir bakalım. Şimdi Banu Alya'nın saçını da arkadaşlar ilk önce Dalini süreceğiz.
Hadi.
Şöyle köpürteceğiz. Arkadaşlar çocukların kafası buraya uzanmadığı için şöyle bir tas getirdim.
Köpürüz.
Evet, Banu Alya'nın saçı da bitince arkadaşlar videomuza devam edeceğiz. Evet kızlar, saçlarımız bittiğine göre hadi bakalım salona geçelim.
Açılmıyor.
Şimdi yüzlerimizi arkadaşlar maskelerimizi yapalım. Acaba cildinizi nemlendirecek mi? Çok merak ediyorum. Banu Alya, senin yüz maskeni açalım mı? Tut anneciğim, beraber açalım bakalım.
Evet.
Aç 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 aç. Acaba yüz maskeleriniz nasıl çıkacak? Çok merak ediyorum. Anneciğim öyle yapma, dur. Şimdi arkadaşlar, aa, ay bir şeylik var.
Ben de açıyorum.
Yumuşaklık var. Bir dakika anneciğim, kardeşinin maskesini yapalım.
Ki? O ne?
Aa, Banu Alya.
Ne oldu?
Bahar'cığım sen bu kamerayı tut bize anneciğim. Ben Banu Alya'nın yüzüne bu maskeyi yapayım, olur mu? Gel bakalım Banu Alya, birazcık yaklaş anneye. Gel anneciğim gel. Aa, akıyor bu, damlıyor ya. Şöyle anneciğim kafanı kaldır az bir şey. Kafanı kaldırman lazım.
Kafanı kaldır.
Kafanı kaldır.
Aa anne, Ceylan mı?
Kaldır kafanı. Evet, Ceylan figürü çıktı. Banu Alya'cığım kafanı kaldır anneciğim birazcık da. Kaldır bakalım.
Arkadaşlar bunlar böyle.
Kafanı kaldır. Aa, çok tatlış oldun kız. Ay dur dur dur. Banu Alya anneciğim çok nemlendirecek gerçekten.
Maske düşüyor.
Şöyle dursun Banu Alya. Nasıl oldu Banu Alya? Çok tatlı oldu. Benim ellerim böyle oldu arkadaşlar. Ellerimi yıkamaya gidiyorum. Ve arkadaşlar Bahar'ın da unicornlu bakım maskesini yaptım ben. Bahar'ı çekerken kimse kamerayı tutamayacağı için Bahar'ı öncesinde kameradan önce ben yaptım. Şimdi ikiniz yan yana yatıp biraz gözlerinizi kapatıp uyumak ister misiniz <laughs> Banu Alya? Çok tatlısınız ya. Bayıldım ikinize de. Kızlar kendinizi nasıl hissediyorsunuz?
Anne çok iyi hissediyoruz.
Rahatladınız mı birazcık?
Çok rahatladık.
Böyle bir mayışma geldi size. Hemen oraya anne biz bir yatalım uzanalım falan dediniz.
Anne biz bir süre uyuyacağız, sen bizi rahatsız etme.
Aa, şunlara bakın, bakımı ben yaptım, rahatsız etme diyorsunuz. İyi tamam, hadi bugün sizin gününüz. İstediğiniz bütün bakımları yapıyoruz. Ama fazla uyumayın. Daha dişlerimizi fırçalayacağız. El kremlerimiz var. Yeni el kremleri aldım size. Güzel Barbie'li parfümümüz var. Ondan sıkacağız daha. Daha vallahi gıdıklarım sizin, maskeleriniz bozulur bak. Bir dakika, hem şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bahar'ın maskesi unicorn maskesiydi. Banu Alya'nınki de ceylan maskesiydi arkadaşlar. Ama çok tatlı oldunuz. Bahar ve Banu Alya çok tatlı oldu diyorsanız arkadaşlar yorumlara yazın. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzun devamı Bahar ve Banu Alya biraz da uyuyacaklar. Ondan sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Bahar, Banu Alya artık uyanın, yarım saat oldu. Maskeleri çıkartmamız lazım. En iyisi ben bu kızları gıdıklarsam uyanırlar. Ama çıkartmamız lazım anneciğim.
Tamam.
Daha el kremlerimizi falan süreceğiz. Tamam, saçlarınızı açabilirsiniz artık. Açın saçlarınızı. Oh, saçlarınız da mis gibi kokuyor ya.
Gel bakalım Bahar'cığım. Ay ilk önce Banu Alya'nın maskesini taktık. Banu Alya'nın mas- Senin maskeni mi?
O bunun.
Tamam.
O bu dedim.
Aa Bahar nasıl parlıyor cildin. Gel bakalım anneciğim. Arkasını okudum böyle.
Anne Anne yapma.
Ama geri kalanını yüzünüze böyle masaj yaparak yedirin diyordu. Şimdi yüzün nemlendiği için nemini her yere şöyle şöyle yapalım anneciğim.
Ne yapıyorsun?
Boşa gitmesin maskemiz anneciğim.
Anne, intihar mı olacak?
Nemli ya bu. Hayır anneciğim tabii ki o sadece bir şekildi. Bahar yüzün nasıl parlak parlak oldu. Bak dur şimdi sana böyle yapacağım. Sen şimdi git anneciğim dur. Şuralara fazla gelmemiş.
Anne bu muydu ya?
Evet.
Ee?
Dur ya iyi tamam hadi git sen bak kendine. Gel bakalım. Sıra Banu Alya'nın maskesinde arkadaşlar.
Ben çekeceğim.
Gel bakalım. Kalan nemini şöyle yedirelim anneciğim sana da. Oh. Rahatladın değil mi? Ay çok güzel oldu ya arkadaşlar. Banu Alya cildim var ya pırıl pırıl parlıyor ya. Bayıldım ben bu maskeye. Bir an önce kızlar saçlarımızı kurutalım. Güzel saçlarımıza da bir şekil verelim mi? Hı hı. Sen saçlarını nasıl istiyorsun?
Ee,
Sadece kurutalım, kıvırcık mı kalsın? Bence kıvırcık kalsın. Kıvırcık sana yakışıyor. Olur mu?
düşleyelim.
Tamam, düzleştirelim. Düzleştirelim mi, düzleştirmeyelim mi?
Hayır, düşleyelim.
Tamam, düzleştirmeyeceğiz. Banu Alya'nın saçını doğal kıvırcık haline bırakacağız arkadaşlar. İlk önce kimin saçlarını kurutalım?
Ben, ben.
Banu Alya'cığım, Bahar'cığım annem sen ilk önce bir tarağı getir. Saçlarımızı tarayalım, ondan sonra kurutalım. Hadi gel bakalım anneciğim. İlk önce senin saçlarını bir tarayalım. Aa! Yağ gibi kayıyor arkadaşlar. İlk defa Banu Alya'nın saçını tararken hiç acımıyor. Banu Alya, beğenmemiştik ama senin saçını ipek gibi yapmış ya. İnanmıyorum.
Ama bu, bu, bir versene.
Çok güzelmiş. Ara sıra alacağım arkadaşlar. Sadece biz e, o bakım maskesini, yani saç bakım maskesini e, kapatamadık. Böyle bone şeklinde yapamadık ama gerçekten muhteşem olmuş. Banu Alya saçı ilk defa acımıyor. Şimdi anneciğim bir de ablanın saçını tarayalım. Gel bakalım Bahar. Bahar'ın saçları arkadaşlar normalde yumuşaktı ama anneciğim uzamış mı saçını?
Elim yetişmiyor.
Bahar'cığım ayağa kalk anneciğim. Gel bakalım. Bahar dur bir de senin saçına değelim. Aa arkadaşlar daha bakın tarağı bırakıyorum aşağı kendini o kadar yumuşak yaptı Bahar'ın saçını da. Bir de şu tarafa dön bakalım. Bahar ben çok beğendim. Saçın yumuşacık değil mi?
Anne.
Efendim.
Ablamın kulağını taradı.
Olabilir anneciğim, gel bakalım Bahar. İpek gibi oldu saçın Bahar. Bayıldım. Şimdi saçlarınızı kurutalım.
Ben.
Otur bakalım.
Benim.
Anneciğim fark etmez. Hoppala. Bahar nasıl kokuyor saçları?
Mis gibi.
Evet çok güzel kokuyor gerçekten. Bahar anneciğim senin saçın kurudu. Kalkabilirsin. Banu anneciğim gel bakalım. Şimdi Allah sıra senin saçında.
Ay.
Banu Alya'cığım senin saçların da bitti.
Bitti sonunda.
Gelin bakayım. Saçlarınız böyle ipek gibi duruyor aynı.
Anne benimki şurada ta.
Bahar, evet anneciğim, saçınız acayip güzel bir bakım yaptı.
Benimki seninki de şurada.
Arkadaşlar yumuşacık oldu. Banu Alya'nın bakın saçını kurutmama rağmen ellerim böyle arasından ilk defa Banu Alya'nın kırışmadan arkadaşlar müthiş oldu ve saçlarınız neredeyse hiç dökülmüyor.
Bakayım. Anne. Mesela anne eskiden böyle böyle aralarında.
Kabarık olurdu arkadaşlar, bir de kabarık kabarık olurdu.
Anne bak ben şöyle yapardım.
Elektriklenmeyi bayağı önledi.
Anne burada tanırdı aslında.
Bak şimdi nasıl?
Evet. Bak anne ben böyle biraz zorlardım, çekemezdim.
Yumuşacık. Gelin bakın bak. Bir de şimdi şöyle deneyelim, bak bak bak.
Bak şuna. Bak kayıyor.
Aa, dümdüz oldu saçların ya. Çok güzel oldu. Gel bakayım Banu Alya'cığım bir de sana.
Anne bak. Anne bak ben ne yapıyorum saçlarımla, küçük saç.
Baksana. Hiç acıtmıyor.
Anne bak.
Tamam, saçlarınıza bayıldım. Şimdi bir de el kremlerimizi sürelim mi? El kremlerimiz nerede?
Aa benimki burada.
Onların kokularını çok merak ediyorum. Çünkü alırken kokularına bakamamıştım.
Ben açacağım. Nerede?
Getir bakayım anneciğim onu da.
Anne ben burayı açıyorum. Ben de.
Aç anneciğim, ikisinin de kokusuna bakalım. Acaba kokuları neye benziyor?
Anne ben.
Tamam.
Oy. Anne şuradan.
Şimdi o kadarcık yeter. Şimdi getirin bakayım ellerinizi. Bir dakika. Ay çok sürdük. Neyse ben de alırım birazcık kokusuna bakacağım arkadaşlar. Bahar güllüymüş bu. Burnuna da geldi az bir şey. Getir bakayım Banu Ali. Senin ellerini getir. Bakalım ba- öbür türlü. Heh. Banu Ali'cim açtım anneciğim biraz daha. Getir bakayım, bir seninkini koklamak istiyorum.
Bakayım.
Müthiş kokuyor. Orman meyveli gibi. İkisi de birbirinden güzel. Tamam.
Abla bakayım seninkine.
Şimdi kremlerinizi iki elinize de sürün.
Ay bana da sür. Neyse.
Hayır, ikisini birbirine anneciğim şey yapabilir. Hayır, şu elindekini bulaştır anneciğim ikisini.
Ha.
Evet, evet, aynen öyle. Elinizin içine de sürün. Evet, sür anneciğim. Banu Ali sen sürdün mü?
Böyle böyle değil mi?
Getir bakayım, elini bir koklayayım anneciğim. Bir dakika.
Anne evet bunu orman meyveli.
Müthiş kokuyor.
Orman meyveli.
Bahar bir de sen yap bakalım. Bir de senin elini koklamak istiyorum. Kızlar, sizin kremlerinizden anne de kullanabilir değil mi arada?
Kullanabilir.
Azıcık kullanırım.
Ama bizden izin.
Tamam, sizden izin alacağım, söz. Bunları da makyaj malzemelerinizin yanına koyacağım.
Anne çok rahat.
Gel bakayım bir de senin ellerini koklayayım.
Abla bakayım seninkine.
Ay mis gibi, resmen gül kokuyor.
Bakayım.
Gül bahçesi gibi kokuyorsun Bahar.
Anne babanınki daha güzel kokuyor.
İkisi de çok güzel. Bence ikisinin de ayrı ayrı güzel kokusu varmış arkadaşlar.
Böğürtlen çocuğu benim. Anne ben hemen geliyorum.
Hadi bir arkadaşlarımıza bay bay yapalım.
Bay bay yapalım.
Arkadaşlar bakın videomuzu izleyip beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Anne diş fırçalama.
Dişimizi de biz yatarken fırçalarız. Görüşürüz arkadaşlar. Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Ee Vezne sen tek başınasın. Barbie nerede arkadaşın?
Öğretmenim derse başlamayalım, o şimdi gelir.
Ama başlamayalım olur mu? Ders saatimiz geçiyor Vezneciğim. Mecbur başlamak zorundayız.
Öğretmenim ben geldim.
Aa Barbie yine geç kaldın ama sen hep geç kalıyorsun. Geçin bakalım yerlerinize. Derse başlayacağız birazdan. Hazırlansın herkes. Çocuklar hazırsanız dersimiz başlıyor. İlk...
Öğretmenim önce ben başlayabilir miyim? Çünkü ben çok süslendim.
Neye başlayacaksın Barbie?
Böyle çıkartmaya.
Ne çıkartacak ya bu?
Çantayı, çanta dizleri.
Sen niye hazırlandın ki? Biz normal dersimizi işleyeceğiz her zamanki gibi Barbie. İyi tamam hadi aç bakalım çantanda neler var biz de bakalım. Vezne ile birlikte çok merak ediyoruz.
Öğretmenim şimdi merak ettim. İlk defa dedi.
Evet ben de çok merak ettim. Aa, pembe pembe bir şeyler görüyorum. Tabii ki Barbie'nin çantasından pembe bir şeyler çıkmasa kaçınılmazdı gerçekten. Aa Barbie bizi şaşırttı şu anda.
Bir Ali'nin kar...
E, hikaye kitabı mı getirdin?
Hı hı.
Aferin sana. Dersle alakalı Türkçe dersinde bunu okursun. Tamam Barbie'cim başka ne getirdin? Görelim bakalım.
Burada.
Ne o? Aa, şıkır şıkır bir şeyler şıkırtıyor Vezne sen.
Ne o? Evet ya, yeni bir şeyler mi aldı acaba?
Ben de bilmiyorum. Hadi Barbie'cim biraz hızlı olsana.
O ne ya?
Neler getirdin? Çantayı da doldurmuş yalnız. Ne buldu da doldurdu?
Evet ya.
Bugün bir Türkçe bir matematik dersimiz vardı.
Ne ara doldurdu? Oo, çok güzel.
Aa, çok güzelmiş kalemliğin. Açalım mı? E, ama çok kirletmişsin bunu Barbie. Ne yaptın böyle?
Evet.
Her yer simsiyah olmuş. Bunu bir yıka. <gasps> Aa, çok güzel bir unicorn olmuş.
Aa, çok güzelmiş. Böyle şey de var.
Bakayım o da kuş şeklinde mi? E, bu ne işe yarıyor ki bunlar?
Böyle kalemliğin arkasına takıyoruz. Aa, şu kalemlerine bakın.
Hmm. Aa sen renkli şeylere dokunabiliyor musun Vezne?
Yo.
Ay neden dokundun? Unuttu. Aa bak kaşınıyor. Dikkat et. Ee, Barbie'cim Vezne'ye bir daha verme. Vezne'yi sen çok beğendin değil mi? Bir anda o yüzden eline aldın ama tabii ki böyle şeyler sana birazcık zarar veriyor.
Bunu sana hediye edeyim mi? Yok, o sana göre, bana göre değil. Tamam.
Hmm, tabii tam Barbie'lik pembe pembe çok güzel bir açacak.
Bak, çok güzel.
Beğendim bunu da. Bakalım başka ne var kalemliğin içinde? Aa, rengarenk kalemler var.
Ne? Ben bu arada şuna dokunabilirim. Şu koyu çünkü.
Hmm, tamam ona sen dokun bakalım bakalım. E, bir dakika bir şey söyleyeceğim Barbie. Bunların hiçbir dersle alakalı değil ki. Resim dersi yok. Sen bugün bunları neden getirdin?
Evet.
Söyle bakalım.
Neden getirdin?
Öğretmenim belki yeşim ders olur diye.
Ama bugün resim dersimiz yok ki. Neyse tamam başka ne var çantanda? Of derse acaba ne zaman geçeceğiz? Barbie'cim birazcık hızlı olman lazım. Derse geçeceğiz. Birazdan tahtaya matematikle ilgili toplama çıkartma işlemleri yapacağım.
Bak.
Aa toka mı getirdin pembe pembe?
Evet. Öğretmenim galiba bu iki saatimizi alacak.
Bence de iki saatimizi alacak.
Bakın.
Barbie'cim tokanın ne işi var zaten?
Güzelmiş.
Saçında bir sürü tokalar var. Baksana renkli renkli de. Gel bakayım buraya.
Çok güzel. Diye.
Şu saçına bakayım senin. Aa, ne kadar
Koyu olduğu için.
Yeşil.
güzelmiş ya, yumuşacık. Çok güzelmiş. Ee, başka ne var?
Öğretmenim şuna bakın, bu da çok güzele benziyor.
Hmm, Barbie'cim şu kalemini Vezne'ye e, peki hediye eder misin? Çok beğenmiş çünkü.
Olur.
Ay siz ne kadar iyi bir arkadaşsınız ya böyle.
Teşekkürler.
Ay aferin size.
Verir.
Barbie ve Vezne birbirini çok seviyor. Hadi biraz acele et ama Barbie. Of, gerçekten bitmeyecek.
Evet. Kıldım.
Bittik yani biz bugün. Bence artık ben derse geçiyorum Barbie'ciğim. Aa! Aa!
Aa, onlar da çok güzel.
İnanmıyorum.
Bunlar da var.
Barbie, ne yaptın sen?
Daha var onlardan.
Bunlar şu gözlerin üstüne sürülen şeylerden değil mi?
Aa, bu da şey.
Bakayım bu neymiş? Aa, Vezne, bu çok güzel bir... Aa, bu şekilli bir şey yapıyor herhalde.
Evet, şekil yapıyor.
Hangi, hangi şekil acaba bu bilmiyorum. Açıp bakalım, bunu deneyelim mi?
Böyle, böyle.
Ne dersiniz?
Hı hı.
Hem bu siyah, bunu hem Vezne de kullanabilir. Barbie zaten her istediği rengi kullanıyor. Ama bir şey şaşırdım ben. Sen bunu Vezne için mi aldın yoksa?
Evet.
Aferin sana, bak görüyor musun? Arkadaşın seni ne kadar çok düşünüyor. Hemen bunu açıp denemek istiyorum. Açtım ben bunu. Baksanıza böyle çok güzel bir yıldız şekli çıktı.
Ben yapayım mı?
Deneyelim mi şimdi size?
Olur.
Getir bakalım. İlk önce Vezne'ye deneyelim.
Çok güzel oldu.
<gasps> Göster bakalım. Ha. Şöyle yapalım, bir de gözlerinizin yanına yapalım mı? Çok yakışır. Gel bakalım Vezne, bu siyah tam senin rengin. Arkadaşın da senin dışına kalmış. Kapat bakalım gözlerini.
Şöyle.
Bir tane şuraya yapalım. <gasps> Çok tatlı oldun. Gel bakalım, azıcık da şöyle dön, bir de şu tarafa yapalım. Bayıldım. Yıldız şekli çıktı. Barbie, bence Vezne'ye teşekkür etmelisin. Arkadaşın sana çok güzel bir hediye almış.
Çok teşekkür ederim.
Al bakalım. Senin bir tane daha mı hediyen var arkadaşına?
Evet.
Versene hadi. Aa, siyah siyah tokalar getirmiş sana Vez
Siyah siyah.
Ama yerli yerli.
Barbie.
Hı hı.
Olsun, oralara dokunmaz o zaman Vezne'de.
Çok güzel tokalara benziyor.
Evet. Barbie'nin arkadaşlar dayanamayacağım. Çantasını ben çevireceğim. Hii, şunlara bakın. Pembe her şey. Makyaj malzemesi de getirmiş ya. Bunlarla birlikte. Barbie, sen bunlarla okulda makyaj mı yapacaksın?
Evet.
Okulda makyaj yapmak yasak kesinlikle. O yüzden bunları almak zorundayım. Şuna bakın, rengarenk.
Öğretmenim şunu almasan olur mu?
Hayır olmaz. Bunların hepsini almak zorundayım. Bunları da alıyorum. Getir bakayım çantanı. Başka ne var çantanda? Bunun içinde ne var? Şunu aç bakayım Barbie'ciğim. Ne var onda?
Ne var, ben de şu an meraklandım.
Evet, aç bakalım. Aa, Wednesday'in yıldızı çok güzel oldu arkadaşlar. Aç bakalım Barbie.
Çok da beğendim.
Aa, takısı tokası yetmemiş, bir de daha üstüne bir sürü takı getirmiş. Göster bakayım kollarını.
Saklan takıları falan var.
Kollarını göster bakayım, gel bu tarafa. Şuna bakın, her tarafı takı. Bir de daha bir sürü takı getirmiş.
Yüzüğüm de var.
Wednesday'cim başka ne var? Onları da kaldır. Okulda normalde bunlar da yasak.
Evet.
Tamam. Öğretmenim bunu almasını sorayım. Bir daha bitireyim.
Tamam, onları almıyorum. Aa, mikrofon getirmiş okula.
Aa. Hı?
Şarkı mı söyleyeceksin sen?
Evet söyleyeyim.
Bir gün müzik dersi de yok.
Aa, şöyle yapalım mı o zaman?
Ne oldu?
Barbie şarkı söylesin Wednesday şarkısına, Wednesday de dans etsin.
Olur.
Hadi bakalım. Aa, bu ne, makyaj yapmak için görüyor musun? Bunu da getirmiş. Hadi o zaman kalkalım. Bu e, şarkımızdan sonra da dersimize geçelim, olur mu?
Olur.
Al bakalım.
Öğretmenim daha var.
Tamam, onlara da sonra bakalım. Hazır mısınız biriniz dans etmeye, biriniz de şarkı söylemeye?
Evet.
Hazırız.
Hadi o zaman başlayalım. Hadi Banu Alya'cığım.
Duma ding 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 duma ding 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 duma ding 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 duma ding
Aa, ne kadar güzel uyumlu ikili oldunuz siz Barbie ve Wednesday. Ama artık bu kadar eğlence yeter bence.
duma ding duma ding ding.
Hazır tahtaya kalkmışken o mikrofonu alıyorum. Siz de burada duruyorsunuz.
Mikrofon yasak mı?
Evet, okulda tabii ki yasak ama bugünlük bir şey demedim. Ee, şimdi ben oraya sayılar yazacağım. Toplama ve çıkartmalar. Siz de çözeceksiniz, tamam mı?
Tamam. Tamam. Sonra da benim artık daha var senden de onu değil.
Wednesday, bu ders böyle bitecek bence. Çünkü Barbie'nin arkadaşlar getirdiklerini bir türlü saymakla bitiremedik. O zaman efendim,
Öğretmenim, elleri toplamada yaparız değil mi?
sen elde toplamayı seviyor musun?
Çok seviyorum.
Bar Ay Wednesday. Ay, isminizi karıştırıyorum. Tut bakalım şunun ucunu. Aa, düştü.
Uh-oh.
Alın bakalım, şimdi ben yazıyorum. Evet, iki artı iki. Wednesday eldeli e, toplama istedi ama ben çıkartma yapacağım. Ee, yirmi iki, on altı. Hadi bakalım Wednesday, sen ilk önce çıkartmayı yap.
Anlatayım mı?
Toplamayı yapıyorsun ama acaba el deli çıkartmayı yapabilecek misin? Anlat bakalım bize.
İki tane altı çıkmadığı için kamçıya gittik.
Evet.
Kamçıdan bir onluk aldık. Bu on iki oldu.
Aa, aferin Wednesday, bu konuları çok iyi kavramışsın.
Evet.
on iki, on bir, on dokuz, sekiz, yedi, altı.
Aferin sana. on ikiden altı çıktı, altı kaldı. Peki burada ne kaldı?
Bu da bir kaldı bu. Çünkü iki bundan bir onluk aldı. Bu da bir, bir oldu.
Evet.
Birden bir çıktı sıfır.
Aferin sana. Şimdi sıra Barbie'de. Barbie'de toplama işlemini yapsın. Barbie'cim iki artı iki kaç yapar?
Söyle bakalım.
Dört.
Aferin sana. Sen de yaz bakalım. Dört yazmayı biliyor musun?
Biliyorum.
Hadi yaz bakalım. Aferin sana. Barbie ve Vezne'yi kutluyorum. Ve arkadaşlarımıza bay bay yapıyoruz arkadaşlar.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmuyorsunuz arkadaşlar. Bizi seviyorsanız kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi